Merhaba kıymetli takipçilerimiz, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle tekrar birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak yorum yapmayı unutmayınız. Taliban, Kabil Havalimanı işletmesi için yardım talebini geri çekti. Afganistan'da kritik öneme sahip Kabil Havalimanı'nın durumunun belirsizliği devam ediyor. Daha önce havalimanı için Türkiye'den teknik destek isteyen Taliban yönetimi son açıklamasında Kabil Havalimanı'nı işletmek için Türkiye veya Katar'ın yardımına ihtiyaç duyup duymayacağımızı söylemek için çok erken ifadeleri kullanıldı. Taliban'ın yönetimi ele geçirdiği Afganistan'da tahliyeler için son saatlere girilirken Kabil Hamid Karzai Uluslararası Havalimanı'ndan tahliyeler sürüyor. Önceki açıklamalarında Hamid Karzai Havalimanı'nın işletilmesi için Türkiye'den yardım talep eden Taliban son açıklamasıyla kafaları karıştırdı. Reuters'a konuşan bir Taliban yetkilisi A B D'nin otuz bir Ağustos'ta çekilmesi sonrası havalimanının kontrolünü hızla ele almaya hazır olduklarını söyledi. Yetkili her iki tarafta hızlı bir devir hedeflerken Kabil Havalimanı'nda tam kontrolü almak için Amerikalılardan son onayı bekliyoruz dedi. Alanı yönetmek için mühendis ve teknisyenleri olduğunu belirtti. Yetkili Kabil Havalimanı'nı işletmek için Türkiye veya Katar'ın yardımına ihtiyaç duyup duymayacağımızı söylemek için çok erken diye konuştu. Reuters'a konuşan bir batılı yetkili ise Kabil'deki sivillerin tahliyesinin bugün son bulmasının beklendiğini söyledi. Havalimanında yaklaşık bin kadar sivilin tahliye için beklediğini aktaran yetkili, her bir yabancı sivilin ve risk altındaki kişilerin bugün tahliye edileceğinden emin olmak istiyoruz. Bu süreç bittikten sonra askerler de çekilmeye başlayacak ifadelerini kullandı.